Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Premium hesaplarının sonuçlarını çıkacağım. Bugün 22 Ağustos. Ben ya 21'inde ya da 22'sinde açıklarım diye demiştim. Aslında 16 gibi açılacaktım ama 20'sine erteledim. Neyse şu anda sabırsızsınız biliyorum. Hepiniz şimdi videoyu sarsamla istiyorsunuz ama boş ver, ben hemen geçeyim. Öncelikle bir tekrar edeyim şunu. Tam 3 adet kazananımız olacak. 3'üne de birer tane premium vereceğim. Yani bir adet kazanılacak. O bir tanesine de 3 tane birer premium vermeyeceğim. İşte şöyle de göstereyim. 3 kişi kazanacak. Neyse hadi bakalım. Bakalım kimler kazanacak. Tıp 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 bam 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 bam. Çekilişimizin kazananları arkadaşlar. Birinci kazananımız yani Pro Gaming TR yani Utku. Değil mi? Utku değil mi? Bakayım. Aynen Utku. İkinci Racon Kafalar yani nerede bir dakika. Muhammed Çırkanlı ya da bilmiyorum. Üçüncü kazananımız Terkol yani Erol. Hepinizi tebrik ederim. Premium hesap vereceğim hepinize. Birer tane. Ben size bu büyüklükten sonra en kısa sürede arkadaşlar ne yaparım? En kısa sürede ulaşırım. Burada ben bir daha göstereyim. Şöyle de göstereyim, hani şike olmasın. Böyle ilk işte şike yaptı falan demeyin sonra. İşte bu kaç kere belki bu videoyu çektik. Yani bu tek deneme. Tek deneme şey deneme. Neyse ben bitireyim videoyu. Videoda 2 dakika yaklaşmış. Hepinizi tebrik ederim tekrardan. Şu 3 kazanımızı bir daha göstereyim ve onlara kısa sürede ulaşacağım ve premium hesaplarını vereceğim. Neyse hoşçakalın. Bay bay.